Merhaba, ben Hüseyin Selvi, Selvi Kimya Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firma sahibiyim aynı zamanda. bin dokuz yüz doksan sekizin onuncu ayında kuyumculuk sektörüne kimyevi madde satışıyla başlayarak yüz üründen iki bin ürüne çıkartmayı başardık firmamızı. Yurt içindeki fuarlara katılıyoruz. Fuarlarımız genelde çok hareketli geçiyor ve e, inanıyoruz ki kuyumculuk sektörüyle kuyumcu e, fuarına e, çok büyük katkımız var. E, gerek Türkiye gene, gerekse e, dünyanın çok çeşitli ülkeleriyle bağlantılarımız var. Zaman zaman ürün gönderimlerimiz oluyor. E, konteyner bazlı, e, küçük paketleme bazlı ürünler gönderiyoruz ve e, bunlardan da çok büyük sesler getiriyoruz. Ülkemize e, mümkün olduğu kadar döviz çekebilmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. E, ve fuara katılım aşamasında da inanıyoruz ki en az her katıldığımız sene fuara en az bir bin, bin kişilik bir etkimiz oluyor. Bin, bin tane ziyaretçi buldurabiliyoruz. Yani eğer günler içerisinde bizim e, standımızı dışarıdan gözlemleyebildiyseniz eğer standımızın çok kalabalık olduğunu, yani çok insan topluluklarının olduğunu zaten görürsünüz. E, dolayısıyla e, kuyumculuk fuarında varız, e, olmaya da devam edeceğiz. Genel görüşümüzü soracak olursanız memnunuz. Ham madde ve katkı maddeleri ve kimyasal maddelerle alakalı çok daha rahat hizmet verebiliyoruz insanlara.
Ee, peki fuara bu yılki katılım oranları nasıldı sizce? Gerek yurt içi gerek yurt dışı?
Şimdi e, Mart fuarında yurt dışı katılımı ve ziyaretçi sayısı yüksekti. Ama yurt içi biliyorsunuz iki bin yirmi üç yılı deprem ve afatlar oldu. Bununla alakalı tabii ki bizim Anadolu müşterilerimizden en az bir beş yüz kişinin gelmediğini düşünüyorum ben. Yani beklentimin beş yüz kişi altında kaldığını düşünüyorum. Bu da normal ama genel itibariyle fuarı değerlendirecek olursak gayet güzel.